Ya kızım ama anneciğim ya. Sopa değil anneciğim o ya. Yapma öyle. Öyle yapma. Ver. Ver onu da bana. <laughs> Hayır beni. Oralara da dök.
Asya bu kim? Asya bu kim? Kızım bu kim?
Bak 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 bak. Buranın haline bak. Hayır susam yok. Ne o? Ver onu bana. Senin değil o. Benim. Getir. Getir o benim. Getir. Benim o. Asya o benim.
Ver.
Benim o, ver.
Ver yiyelim. Dit.
Shibuka.
Kaçırdım treni. Gel al gel, tamam al gel. Gel yanıma gel, tamam. Al. Tipe bak ya. Oraya koyarsan alırım. Alırım oraya koyarsan. Ver. Ver o zaman. Benim.
Ye onu ye.
Ham yap o zaman, ham yap. Ye.
Nam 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 yap. Çok güzel.